Açan Elif veya Ozan. Daha annesinin karnındayken annesinin elindeki muhabbet kuşu yapay zeka ile, değil mi, o cep telefonuyla çoktan tanışmıştı. Ve önümüzdeki günlerde onlarca diyebileceğimiz yapay zeka yaşam aracıyla bir araya gelecek, dokunacak, görecek, onunla beraber büyüyecek.
yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş. Kamuran Hanım konuşmaya başladı. Yavaş yavaş ben de çekim yapıyorum.
Ama daha güzeli, Elif on beş sene sonra bizim öğretmen lisemizde öğrenci olacak. yirmi beş sene sonra bizim öğretmen üniversitemizden yüksek lisans derecesini mezun alarak mezun olacak ve iki bin elli yılının öğrencilerini yetiştirecek. İşte bugün biz burada sizlerle dünyaya bugün gözlerini açan Elif'e, Ozan'a, yarın anaokulunda, temel eğitimde, lise öğreniminde rehberlik edecek, onun yaşamını daha kolay yaşamasını sağlayacak, onun kariyer yolculuğunda iki bin elli yılında başarılı bir meslek sahibi yapacak olan eğitim reformumuzu ve bu eğitim reformunun en temel öznesi olan öğretmeni yetiştirecek Öğretmen Üniversitesi'ni konuşacağız. Ve biz evrensel bir eğitim reformundan bahsediyoruz. Benim bugün bu kıyafeti seçmemin de altında böyle bir şey var. Bu bir Hint elbisesi. Ben bunu Hindistan'dan aldım. Ama teşekkür ediyorum. Ama bunu çok rahatlıkla Anadolu'da bir Türk kadını, bir Kürt kadını, bir Ermeni kadını da giyer. Buna da çok yakışır. Evrenseliz. Giyimimizle, kuşamımızla, kalbimizle, dünyaya bakışımızla ve biz böyle bir eğitim reformunun temelinde yerleşecek, bu temelden büyüyecek bir öğretmen üniversitesi hayali içindeydik. Artık onu inşa etmeye başlıyoruz. Ama tabii ki açarsam başlayacağız. Özür dilerim. Çok fazla arada konuşunca telefon gidiyor. Yapay zeka bu kadar. Şimdi insanlık tarih boyunca gelişmek ve ilerlemek için biliyoruz ki bilgiye ihtiyaç duydu. Ve içinde bulunduğumuz dijital bilgi toplumu insanların çok daha geniş ölçüde farklı söylemler hakkında bilgi sahibi olduğu bir toplum. Ve aslında bize bir olanak da sağlıyor, eleştirel bakma. Çünkü çok bilgiyi alıp onları eleştirel bir şekilde yorumlamak durumundayız. Dolayısıyla günümüzde bir olay hakkında geniş boyut düşünebilme ve bir alandaki problemi çözerken başka alandaki bilgileri kullanabilme yetenesi ve becerisi kazanan bireyler bu dijital bilgi toplumunda başarılı olacaklar ve geleceğin süper akıllı toplumuna da uyum gösterebilecekler.
iki bin otuzların, iki bin ellilerin dijital çağ öğretmeni de dolayısıyla öğrencilerin zihnini genişletmeye, onları zihinsel, kültürel sınırların içinde kapanmadan evrensel bir düşünceyle özgür düşünmelerini kılavuzluk edecek. Onun öğrencileri günümüzün küreselleşen dünyasında başkalarıyla birlikte olabilmeyi, farklılıkları hoş görebilmeyi, yani dünya vatandaşı olmayı içselleştirmiş olacaklar. Bilgi toplumu biliyoruz değil mi? Bilginin temel güç ve ona sermaye olduğu ve toplumsal yaşamın her aşamasını aydınlatan, yönlendiren bir güç, doğru, bir düşünme biçimi. Ve bilgi toplumunun bir oluşması neyi gerektiriyor? İşte bilgili insan, bilgili kurumlar, öğrenen insan, öğrenen kurumlar. Ama günümüzün dijital bilgi toplumunda buna bir de ne eklendi? Öğrenen makineler. Dolayısıyla şimdi artık biz günümüzün dijital bilgi toplumunu öğrenen makinelerle birlikte öğrenmeyi becerebilen bireylerin toplumu olarak görmek ve ona göre yetiştireceğimiz öğrencileri nasıl bir modelle yetiştireceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Bilgi toplumunda bilgiyi işleyen öğretmenler, bilgi mühendisi olarak yenilikçi, girişimci, üretken ve yaratıcılığını ortaya koyan bireyler olmak zorundalar. Çünkü bilgiye ulaşmak çok kolay artık günümüzde. Dolayısıyla artık günümüzde önemli olan şu post-truth çağı dediğimiz çağda doğru ve gerekli bilgiye erişmek, bu bilgiyi yönetebilmek ve bunu kullanabilecek beceriye sahip olmak. Böyle beceriler istiyor yirmi birinci yüzyıl bizden. Ve gençleri kendi sarmalına almış olan ve hızla ilerleyen yapay zeka dünyası bugün var olan birçok mesleği yok ediyor. Hızla yok ediyor. Ama bir yandan da birçok yeni işlerin de ortaya çıkmasına olanak sağlıyor. Bir takım üniversiteler, Delft Üniversitesi gibi üniversitede bir araştırma yapılmış. Bu araştırmada gerçekten de birçok işlerin yok olduğu görülürken bir yandan da iş dünyasında birçok yeni fırsatların ortaya çıktığı ortaya konmuş. Ve de şu da söyleniyor orada, bazı gerçek anlamda vasıflı el işçiliği gerektiren ve makinelerin yapamadığı işler hala insanların tekelinde. Ve bir de tabii ekonomik olarak tutulması gerekli bulunan meslekler. Onun için biz şunu hiç düşünmüyoruz. Gelecek belirsiz. Ah ne olacak? Yapay zeka bizim işlerimizi aldığında. Gelecek belirli. Yeter ki hedefimizi doğru koyalım.
Çağımızın değişen koşullarını göz önüne aldığımızda çocukların ve gençlerin geçmişin yöntemleriyle eğitilemeyeceği açık. Biz de bu gerçekten hareket ediyoruz. Bunun en önemli göstergelerinden birisi günümüzde dünyanın her yerine nereye giderseniz gidin. Amerika'dan Kanada'ya, Afrika'ya nereye bakarsanız dünyanın her yerinde eğitim sistemleri yenilenmeye gidiyor. Böyle bir takım programlar var. Ancak yenilenme sadece bozuk bir sistemin düzeltilmesi anlamındadır. Oysa bizim şu anda eğitimde ihtiyacımız olan şey yenilenme değil, köklü bir reform. Nitelikli bir eğitim mutlaka nitelikli, yaratıcı, yenilikçi bir öğretmen profiliyle mümkündür. Ancak öğretmenin bu niteliklerini ortaya koymasına olanak sağlayacak, özgürleştirici, yeniliklere açık ve gerçek anlamda demokratik bir eğitim iklimi yoksa nitelikli, yaratıcı, yenilikçi öğretmen tek başına bir sorun çözemez. Bunun en çarpıcı örneği beş yıl önce Türkiye'de ilk on üniversite arasında yer alan Boğaziçi Üniversitesi'nin bugün maalesef yirmi ikinci sıraya kayyumlardan sonra gerilemiş olmasıdır. İşte tam da bu sebeple bizim eğitim projemiz gereklidir, acildir, kaçınılmazdır. Çünkü bizim eğitim reformu talebimiz çoğulcu bir yaklaşımla öğrenmeyi hayat boyu devam eden bir süreç olarak ele alan, sınıf ve fiziksel sınıfı hem sanal hem de fiziksel sınıf ortamında yeni bilişim teknolojilerini kullanan, bunun kullanımını esnek, yaratıcı ve yenilikçi düşünmeyle birleştirmeyi hedefleyen bir eğitim iklimini yaratma talebidir. Bu çok önemli bir talep. Öğretmen Üniversitesi dijital bilgi teknolojileri çağında Türkiye için artık çok zorunlu ve acil bir hale gelmiş olan kapsamlı ve bilimsel eğitim reformumuz içinde nitelikli, yenilikçi, yaratıcı, üretken eğitimi içselleştirmiş yirmi birinci yüzyıl dijital çağı bilgi, bilgi çağının öğretmenini yetiştirme projesidir. Peki nasıl bir vizyonumuz var bizim bu öğretmenle ilgili? Biliyoruz ki son yıllara kadar, yani son yıllarda değişmeye başladı ama yüzyıllarca, yüzyıllardır hem Batı'da hem Türkiye'de nasıl bir eğitim sistemi var, yaygın olarak inandığımız ve kullandığımız, değil mi? Çocukların veya gençlerin kafasına bilgiyi ne kadar iyi tuttuğumuzda, ne kadar iyi aktardığımızda, odaklanmış bir sistem. E ne kadar iyi anlatıyorsun o kadar iyi. Ama bu anlayışta öğrenci nasıldır? Öğrenci bilginin pasif bir alıcısı durumundadır. Bilginin pasif bir alıcısı olan kişi de bunu ancak ezberler. Ezberleyici bir eğitim sistemidir. Peki ezbercilik nedir? Ezbercilik öğrenilenlerin olduğu gibi zihne aktarılmasıdır ve de sonra da nakledilmesidir. Peki böyle bir ezbercilik, nakilci bir yaklaşım yaratıcılığa, yenilikçiliğe açık mıdır? Asla. İşte bütün mesele de zaten budur. Günümüzün dijital bilgi çağına uygun öğrenme vizyonu kavramlar üzerinde düşündüren, sorun, <laughs> sorunlara bu kavramlar ışığında çözümler arayan, çözümler üretmeyi sağlayan, düşün, eleştirel, yenilikçi, sorgulayıcı bir düşünme eğitimidir. Biz böyle bir eğitim amacıyla yola çıkıyoruz. Bu eğitim modelinde, bizim eğitim modelimizde birey kendi beceri ve zihinsel yeteneklerini fark edecek, bu yetenek ve becerilerini değişen teknolojik ve çevresel koşullara uygun hale getirme olanağını da elde edecektir. Plutarkos ta antik çağlarda günümüzün ışık tutarcasına bakın ne diyor? Bütünüyle adil ve doğru bir kişiliği meydana getirmenin üç şartı vardır. Nedir bunlar? Doğa, akıl ve alışkanlık. Der ki Plutarkos, akıl ile öğretimi, alışkanlık ile eğitimi kastediyor. Eğitimsiz doğa kördür, doğasız eğitim çaresizdir. Her ikisi olmaksızın terbiye ve disiplin hedefsizdir. Bizim hedefimiz var ve belli. Eğitim sistemimizde ilk olarak ele alınması gereken konu, dijital ve yapay zeka teknolojisini çok iyi kullanan ve kullandırma becerisini kazanmış, üretken ve ülkenin toplumsal gelişimine de katkıda bulunan, bulunacak olan öğretmeni yetiştirecek bir proje geliştirmek. Bu bizim hedefimiz. Onun için buradayız. Sizler de onun için, bunu bizimle yürekten paylaştığınız için buradayız ve bunu paylaşıyoruz. Yenilikçi, yaratıcı, üretken, nitelikli öğretmen yetiştirme projesiyle ezberlediklerini hatırlamaya çalışan değil, öğrendiği bilgiyi kullanan, soran, sorgulayan ve yenilikçi, eleştirel, yaratıcı, üretken zihinli öğrenciler yetiştirmeyi başaracak öğretmeni yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Öğrencileri de bu öğretmenler yetiştirecek. Kuracağımız öğretmen üniversitesinde bilgiyi edinmek kadar o bilgiden çıkarımlar yapabilmek esas olacak. Öğretmen kimliği Popper'ın eleştirel akılcı tutumunu içselleştirmiş ve bunu eğitim süreçlerine taşıyabilecek bilimsel, teknik ve dijital donanıma sahip yaratıcı, yenilikçi bir birey profili içerecek. Aksi takdirde uluslararası arenada meydana gelen olayları sadece uzaktan izler ve onlara katılamaz. Oysa çok iyi biliyoruz ki geçmişi ne olursa olsun kültürel ve tarihsel geçmişi, eğer bir toplumun bireyleri çağın, teknolojik, bilimsel, sanatsal gelişimlerine katılamıyorsa, uzaktan izliyorsa o zaman çağın gelişimine ayak uyduramazlar. Zira insanın varlığını sürdürmesinin temeli tarih boyunca yaratıcılığa bağlı bilgi üretme kapasitesi olmuştur. Ve gelecekte de böyle olmaya devam edecek. Bundan kaçınmayız. Öyleyse motivizyoner bir yaklaşımla evrensel bilgi üretiminden yarını kurgulayan, üretimden sosyal yaşama kadar dijital bilgi toplumunun ihtiyacı olan liderleri, rol modellerini eğitim, donatma, eğitim ve öğrenimin her aşamasında kaçınılmaz bir sorumluluk ve görevdir. Biz bu sorumlulukla hareket ediyoruz. Onun için böyle bir projemiz var. Akılcı, eleştirel düşünme yetisine sahip bir öğretmen, öğrencisi, öğrencilerine aldıkları bir sürü yeni günümüzde bu kadar farklı bilgi içerisindeki farklılıkları ayırt edebilme ve bu farklılıkları yorum getirebilme, bunları yorumlayabilme yetisini kazandırır. Ve böyle bir yetenek aynı zamanda bu öğrenciler konuya odaklanabilirler, çatışma çözebilirler, yeni ve cesur sorular üretebilirler, saçmalayabilirler, saçmalamaktan korkmazlar. Ve kaynakların güvenilirliğini savunurlar, sorgularlar, doğru çıkarımlarda bulunurlar. Dolayısıyla insanlar arası ilişkilerde başarılıdırlar. Bu çok önemli. Ancak sadece akılcı eleştirel düşünme yetisine sahip olmak artık günümüzün çok yönlü ihtiyaç ve taleplerine cevap verecek nitelikte bir gencin yetişmesi için yeterli değil. Peki başka ne lazım? Öğretmen akılcı eleştirel düşünme yeteneğine sahip olmasının yanı sıra yaratıcı ve yenilikçi de olmalıdır.
Nitelikli öğretmen okulda edindiği bilgi ve beceriyi kendi uzmanlık alanında karşılaştığı yeniliklerle harmanlayacak, bilgiyi, bilgi üretme, eğitim ve araştırma kooperatifçiliğine rehberlik edecek, yaratıcı, girişimci, yeniliklere açık, öğrencilerinin yeteneklerini keşfetmeye ve teşvik etmeye odaklı. Biz buna yetenek kaşifi öğretmen diyoruz. Öğrencilerinin becerisi ve ilgisi doğrultusunda ona bir rehberlik edecek, kendini de bu arada geliştirecek, gelişmeye, ilerlemeye açık bir öğretmendir. Dolayısıyla içinde bulunduğu topluma da, içinde hizmetinde bulunduğu toplumun da tarihsel ve kültürel geçmişi ne olursa olsun, çağının her türlü bilimsel ve teknolojik gelişmelerini yakından takip eder. Bir gerçek bir tam donanımlı bilim ve sanat dostudur. Peki bu öğretmeni yetiştirecek üniversitemiz nasıl olacak? Biraz azıcık ondan bahsedeyim kısaca. Yaratıcı ve eleştirel, akılcı düşünebilen, yeniliklere açık bireyleri yetiştirmek, ancak eğitim sisteminin içinde bulunduğu geleneksel yapının sınırlarını aşacak ve eğitim fırsatları sunmayı ve okul sistemini de kuralcı olmaktan performansa dayalı bir sisteme geçirecek bir düzenle, bir reformla ancak mümkündür. İşte biz böyle bir eğitim anlayışını hedefliyoruz. Bizim eğitim reformumuz böylesi bir eğitim anlayışına dayanıyor. Bu vizyonu gerçekleştirmeyi hedefleyen Öğretmen Üniversitesi projemiz, kişinin eğitim hakkı ile devletin eğitim ödevinin her kademede etkili ve dengeli dağılımını esas almaktadır. Bu amaçla Öğretmen Üniversitesi'nden bir önceki kurum olan öğretmen liselerimizde öğrenci alırken yalnızca akademik başarılarını değil, ilgi, istek, beceri ve yeteneklerini de uygun testlerle ölçerek ve kız ve erkek öğrencileri eşit oranda alarak biz bunları oluşturuyoruz. Öğrenciler öğretmenlik ruh ve idealiyle yetiştirilecekler. Öğretmenlik bir insan yetiştirme sanatıdır. Bizim öğrencilerimiz bunu içselleştirecek. Günümüzde olduğu gibi başka bir şey olamıyor, öğretmen olsun bari. İşte üç ay tatili var, evde çocuklara da bakar, evine de bakar diye öğretmen olmayacak. Öğretmen olmak istiyorum diyecek. Öğretmenlik benim için kutsal olmaktan da öte bir görevdir, bir gerçekten insanlık adına yapılacak bir görevdir ve ben bunu can yürekten yapmak istiyorum.
Öğretmen liselerinden mezun olan öğrenciler nereye gelecekler? Bizim öğretim üniversitelerimize gelecekler. Ve bu üniversitelerimiz birer bilim ve sanat üretme merkezi olacak. Öğrenme değil bakın, bilim ve sanat üretme merkezleri kurmayı planlıyoruz. Bu üniversitemizde müfredat, evrensel, ortak değerler üzerine temellendirilmiş ve inşa edilmiş yaratıcı yeniliklerle öğretmenlerin ve öğrencilerin birlikte yaratıcı yenilikler getirerek geliştirebilecekleri, kendilerine göre ilerletebilecekleri bir müfredat, bir program olacak. Ve dolayısıyla bir paylaşımcılık esasında olacak. Öğretmen ve öğrencinin birlikte paylaştığı. Lisans düzeyinde tabii ki ilk yıl ana mesleki dersleri planlıyoruz. Ama ikinci yıldan itibaren öğrenciler becerileri, yetenekleri ve ilgi alanlarıyla uyumlu branşlara ayrılacaklar. Öğretmen Üniversitemizde öğrencilerin öğrendikleri her türlü bilgiyi yenilikçi, yaratıcı bir vizyonla üretim süreçlerinde değerlendirmelerini hedefliyoruz. Gençlerin neyi düşünecekleri değil, ona onlar karar versin. Ama nasıl düşünecekleri ve bu bilgiyi nasıl hayata geçireceklerini öğrenmeleri önemli. Biz bunu önemsiyoruz. Öğrenci istediği her şeyi Google'dan öğreniyor. Dolayısıyla ne öğreneceğine bakmıyor. Nasıl öğrenecek ve bu bilgi onun hayatına ne katacak? Hayatına bir şeyler katarken o bilgiyle başkalarının hayatına da ne katacak? Böyle bir paylaşımcı ilgi ve merak uyandırabilirsek öğrencide ne mutlu bize. Hedefimiz bu. Sonuç olarak Öğretmen Üniversitesi projemizde çağımızın değişen koşullarına uyum sağlayabilecek, esnek düşünebilen, alternatif fikirlere ve bilgilere açık ve saygılı. Çok önemli. Açık olursun da saygılı olmazsın. Saygılı da olacak. Anlamaya ve keşfetmeye açık, yeni şeyler öğrenme merakını yitirmemiş, gerçek anlamda demokrasi bilincine sahip öğretmenler ve öğrenciler yetiştirmek mümkün olacaktır. Bilgiye ulaşmanın bu denli kolaylaştığı, eğitim ve öğretimin yeni bir anlayışla yapılması gereğinin farkına varıldığı bu çağda öğretmenlerin artık bir kere daha tekrarlıyorum, geleneksel eğitim öğretim yöntemleriyle başarılı olamayacağı apaçıktır. Bizim nitelikli, yenilikçi, yaratıcı, üretken öğretmen profilimiz karşısındaki öğrencisini yargılamadan, sorgulamadan, fikirlerini özgürce ifade edebilmesine izin veren, yeniliklere ve öğrenmeye açık bireyler. Böyle bir eğitim anlayışı içinde öğretmenin iki özelliğe sahip olamayacağı apaçık. Ne bunlar? Bir kere öğretmen ne nakilci olacak Yani çocukların da kendi naklettiği bilgiyi ezberlemelerini ve ona uygun kendisine vermesini isteyecek. Ne de dogmatik olacak. Yani kendi bildiğinin doğru bildiğini düşünmeyecek ve alternatif görüşlere açık olacak. Nitelikli eğitimin de, nitelikli öğretmenin de özü, öğrencide öğrenme, gelişme, özgürce potansiyelini geliştirme ve arttırma arzusunu uyandırmaktır. Bu gerçekten de en temel noktadır. yirmi birinci yüzyıl dijital bilgi çağının öğretmeni, eğitimin bitmeyen bir yolculuk olduğu anlayışıyla insan sanatkarı öğretmen misyonunu her zaman üzerinde taşıyacaktır. Biz de bu insan sanatkarı öğretmen misyonunu gerçekleştirmek üzere gerçek anlamda kapsayıcı, bütünleşik, demokratik, akılcı, bilimsel bir eğitim reformunu hedefliyoruz. Acildir, zorunludur, mutlaka yapılmalıdır diyoruz ve bir öğretmen üniversitesi projemize de çok yakında umut ediyorum. Belki de bizim Menderes'te veya Gaziemir'de bir yerde başlatmayı hedefliyoruz. Ben diyorum sana, henüz başladım sen.
Başarılar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Değil mi başladım? Hele Yunus Emre'yle de ben yetişirim. İnsan, insan sanatkarı. Mühendislik başka bir şey. Mühendislik nesneleştirir. Biz sanatkarız. Ben insan sanatkarıyım. Bir insanı kendi özüne uygun bir şekilde kendini yaratmasına, o potansiyeli geliştirmesine olanak vermeli. Hepimizin içinde var. Hepimizin içinde bir sanatçı var, bir yaratıcı var, bir girişken var. Bunu ortaya çıkarabilecek bir öğretmen ve buna açık olan bir öğretmenden bahsediyoruz. Zamanım kısa olduğu için çok fazla şey yapamıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bize olan verdiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. <laughs>
Profesör Doktor Kamuran Elbeyoğlu Sirkeci öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz. Hızlı hızlı gidiyoruz. Ee, zaman sorunumuz olduğu için. Ee, şimdi de e, toplantımızın en can alıcı noktalarından birisi genç ne derdi arkadaşlarımız Türkiye eğitim reformunu bize anlatacaklar ama kısaltarak anlatacaklar.
Ziya Demirçepken kendi şiir kitabını Kamuran Hanım'a imzaladı, teslim ediyor. Sağ olun, teşekkür ederim. Fotoğraf çekimdesiniz.
Sevgili Simge Akpınar, sevgili Ayşe Dudu Demirtaş, sevgili Cennet Solak.